YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen önce kendimden kısaca bahsedeyim çünkü başlığı görüp de ilk kez gelenler olmuş olabilir buraya. İsmim Hatice Açar, 39 yaşındayım ve bir yüksek biyoloğum ama 4 yıldır da aynı zamanda Herbalife beslenme koçluğu yapıyorum. Beslenme danışmanlığı yapıyorum. Evet, şimdi aşağıda ben bu videonun altında yorumları görmek istiyorum. Başlığı görüp de gelenler için. İşte <laughs> bir ayda 8 kilo vermenin sırrı diye arkadaşlar. Bir ayda 8 kilo verdiren seti anlatacağım ben şimdi size. Hepiniz çünkü kilo problemi olan kişiler için geçerli. Özellikle fazla kilo problemi olanlar için. Bir an önce kilolarımızdan kurtulmak istiyoruz hızlı bir şekilde. Ama önce şöyle söyleyeyim, hani bilmiyorum, belki bu dakikadan itibaren videoyu belki <laughs> kapatanlar olabilir ama kapatmayın, sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü bu video sizler için, sizlerin en istediğiniz ideal vücut formunuza, bedeninize ulaşmanız için. Arkadaşlar şimdi evet, ürünlerimiz burada, Herbalife ürünlerimiz. Bakın böyle shake'imiz var en temelde. Tabii ki Herbalife'ın birçok beslenme ürünü daha var ama temelde çoğunuz bunları biliyorsunuz ve temelde de en başlangıçta shake, çay ve aloe vera ile başlıyoruz. Bir ayda 8 kilo verdiren setimiz işte bu set. Ama şöyle bir durum var. Herkes 8 kilo veremiyor arkadaşlar. Programa başladığında kişiye göre değişiyor. Bu çok önemli. Bu videoyu çekmemizin en büyük amacı ben hani biraz şey gibi, bazılarınız şunu diyebilir. Tabii senin kilo problemin yok, sen bizi anlamazsın. Bizim ne çektiğimizi anlamazsınız. Çok doğru söylüyorsunuz. Çok doğru düşünüyorsunuz. Gerçekten bazen kilo problemi, çünkü benim eşim de kiloluydu ve 37 kilo verdi ve ben çoğu zaman onunla empati kuramıyordum. O da böyle hızlı kilo vermek için bir sürü yol denedi. Herbalife hayatımıza girmeden önce sağlıklı ya da sağlıksız, sadece sağlıklı yolları denemedi. Ki düşünün, o kadar uyarmama rağmen çok sağlıksız yöntemler de denedi. İşte ben bunu kullanacağım, zayıflayacağım, ben bunu içeceğim, zayıflayacağım, işte bunu kullanmış diye. Böyle bir şey, birincisi hızlı kilo vermek diye bir şey yok arkadaşlar. Yani öncelikle kilo verme yolculuğunda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Siz o kiloları ne kadar sürede aldınız? 7 senede, 8 senede, işte bazıları 10 senede, 20 senede almış oluyor. Kilolar yerleşmiş oluyor vücuduna. Kilo almak demek de vücudun yağlanması demek.
Hani her kilo almak sağlıksız değildir. Kişi beslenir, kas kitlesini artırır, tartıda kilosu yüksek çıkar. O onun sağlıklı bir kilo aldığını gösterir ama vücut postürü hep ince görünür. Ama genel olarak kilo almak, şişmanlık, obezite dediğimiz şey de vücudun yağlanmasıdır. En temeli budur. Vücudumuzun şekli de bozuluyor çünkü onda. Yağlar böyle farklı farklı yerlerde, farklı farklı şekillerde depolanıyorlar, birikiyorlar. Ama kişinin yaşına göre, cinsiyetine göre, metabolizma hızına göre, hormonal durumuna göre, tıbbi geçmişine göre belki birçok sağlık problemleriniz vardı, bazı ameliyatlar geçirdiniz. İşte bu durumda kilo verme süreciniz yavaşladı, kilo hani yavaş gidiyor. Bunun için herkesin bir kere kilo verme hızı değişir. Yani ayda bir kilo veren de var, 15 kilo veren de var. Ama şöyle bir durum var. Bir ayda 15 kilo veren kişinin zaten vermesi gereken, hani aslında vermesi gereken 40-50 belki de 60-70 kilosu var. Onun için ilk ayında o kadar fazla kilo veriyor. Ama işte ayda 2 kilo 3 kilo veren kişi eğer 5-6 kilo fazlası varsa o 5-6 kiloyu bir ayda vermeyi beklemeyin. Böyle bir şey mümkün değil. Biyolojiye aykırı, insan vücuduna aykırı. Çünkü hemen hemen herkes için geçerlidir. İlk aydan sonra ortalama 2 kilo, 3 kilo, işte kilosu çok yüksek olanlar için belki ayda 4 kiloya çıkar. Ama en fazla kiloyu ilk ay verirsiniz. Bu da yine kilonuzun vermeniz gereken total kilonun miktarına da bağlı, yaşınıza da bağlı, cinsiyetinize de bağlı. Bunlara bir kere daha önceki videolarımızda da hani kilo verme programına başlamadan önce nereye gittiğinizin, hangi yöntemle yaptığınızın da bir önemi yok gerçekten. Yani bu Herbalife beslenmesi olur, işte bir yaşam koçu eşliğinde hani olur, birebir ilgilenecek, sporla destekleyecektir, tüm öğünlerinizi takip edecektir ya da bir diyetisyenle olur ya da hatta şimdi öyle firmalar da var ki şey yapıyorlar, direkt öğünlerinizi evinize gönderiyorlar. Siz bir şey hazırlamıyorsunuz. Ama Herbalife beslenmesinin en güzel tarafı her şey hesaplanmış, protein, vitamin, mineral ihtiyaçları hesaplanmış ve çok pratik. Hem her çeşit istediğiniz farklı lezzetler, farklı tatlar yaratabildiğiniz gibi en pratik tarafı çalkala hazırla kısmı. Hani şunu diyebilirsiniz, işte diğerlerini öneriyorsunuz. Bunun pratik olması ve her şeyin hazır olması. Önünüzde hazır, her yerde tüketebileceğiniz bir ürün. Ama en çok dikkat etmeniz gereken şey de mutlaka ve mutlaka bir koçunuzun olması.
Ürünlerden, programdan sonuç almak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka koçunuzdan destek almalısınız ve koç desteğinde o ne söylüyorsa onu yapmanız gerekiyor. O sizi nasıl yönlendiriyorsa onu yapmanız gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. İnsanlar tek başına çıktıkları bir yolda bir süre sonra yorulabiliyorlar, bırakabiliyorlar, motivasyonları düşebiliyor. Koçunuzun size en büyük desteği sizi motive etmek olacak. İşte yapabilirsin, niye yapamıyorsun? İşte bak şu güne kadar şu kadar kilo verdin, bundan sonra da devam ettiğinde kilo vermenizin durduğu zamanlar olacak ki bu çok normal, makina değiliz. Onun için o diyecek ki devam et, sabırla devam et. O dönemde daha çok bir desteğe ihtiyacınız oluyor. Koçunuz sizi mutlaka bir motivasyon grubunun içine alacaktır. Yani bu bizim işte şu anda online dönemde de çalıştığımız birçok metodumuz var. Sizlerin motive olmanız için eklediğimiz birçok gruplarımız, maratonlarımız vesaire var orada. Hatta belki koçunuz size yani eğer hiçbir koçunuz yoksa burada aşağıdaki iletişim numaralarından bana ulaşabilirsiniz. Her türlü diğer öğünlerinizin takibi de, diğer öğünlerde, serbest öğünlerinizde ne yemeniz gerektiği ile ilgili. Çünkü şöyle bir şey değil arkadaşlar. Ben bunu aldım, içtim, zayıfladım diye bir şey değil. Eğer sosyal medya hesaplarımızda geçmiş resimlerimize bakarsanız eşim kilo verirken ben hep aynı şekilde kalmışım. Ama bütün ürünleri ben de tüketiyorum. Demek ki amaç sadece kilo verdirmek değil. Bu ürünlerin amacı sadece kilo verdirmek değil. Amacımız sizlere doğru beslenme alışkanlıklarını edindirerek doğru ürünleri doğru zamanda tüketmenizi sağlayarak istediğiniz sonuca sizi en kısa sürede ulaştırmak. Ama bu en kısa sürenin altını çizmek istiyorum. En kısa süre derken işte kilolarınızı size en kısa sürede verdirmek değil. Sizin sürecinizi kısaltmak. Bu ne demek? Yani siz aynı kiloyu hani farklı programınıza dikkat etmediğinizde 6 ayda vereceğiniz kiloyu 1 yılda da verebilirsiniz. Yani uzatmamak, vermeniz gereken en kısa süre içerisinde o kiloyu verdirmek. Bunu lütfen ve lütfen yanlış anlamayalım. Bazen videoyu izleyip de aşağıda farklı yorumlar yapıyorlar. En sağlıklı şekilde sizin işte yaşam tarzınıza en uygun şekilde beslenme alışkanlıklarınızı doğru şekilde değiştirdiğinizde kilo probleminiz olmayacaktır arkadaşlar. İstediğiniz gibi kilo kontrolünüzü sağlıyor olacaksınız ama tek bir şey istiyorum. Lütfen ve lütfen işte şu kadar kilo verdiren set, bu kadar kilo ver, işte bir ayda 15 kilo. Yani evet var, benim de var danışanlarım. Bir ayda 15 kilo var ama 70 kilo fazlası var. Yani bırakın da ilk ayında 15 kilo versin, sonraki aylarda veremiyor. O kadar vermiyor, veremiyor değil. Mümkün değil. Düşünsenize, öyle bir şeyin mümkün olduğunu düşünsenize ne kadar güzel bir dünya olur ve Bizim danışan sayılarımız çok daha fazla olur. Bu herkes için geçerli. Yani kilo verdirmek için, insanları ideal kilosuna ulaştırmak için çalışan her mecra için geçerli. Düşünün, 45 kilo fazlası var. Bir ayda 15 kilo veriyor. Allah! 3 ayda bütün kilolarından kurtuldu. Benim 45 kilosunu sağlıklı bir şekilde bir kişiye 3 ayda verdirmiş olsam herhalde ben taleplere yetişemem muhtemelen. Yani şimdi günde onlarca insanı arıyorsa yüzlerce, binlerce insan arar. 3 ayda 45 kilo ne demek düşünebiliyor musunuz? O ilk ay için geçerli. O verilen kilolar hep ilk ay için geçerli ve herkes için geçerli değil. Bir kere öncelikle bunu netleştirmemiz gerekiyor. Ondan sonra da sizler için en uygun, en sizin de yapabileceğiniz, hani zorlanmamanız gerekiyor çünkü beslenme alışkanlıklarınız değişecek. Ama ürünlerimiz hep temelde aynı çünkü beslenme ürünü gayet de tatlı, güzel. Ben bilmiyorum, ben severek tüketiyorum. Ailecek severek tüketiyorum. Tüketiyoruz. Şöyle çayımdan da bir yudum alayım. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlı kilo vermek değil, ideal kilomuza en sağlıklı, bizi zorlamayacak şekilde ulaşmayı hedefliyoruz. Sonra da ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, beğeniyoruz, paylaşıyoruz. Bir de paylaş kısmı var. Videoyu beğendiyseniz, eğer beğendiyseniz bir de paylaşmanızı rica ediyoruz. Ve aşağıdaki yorumlarınızla da destek bekliyoruz. Görüşürüz.